Merhaba sevgili öğrenciler. Altıncı çalışma sorusunda karşımızda yalıtım yarıçapı ile ilgili bir soru var. Bu soruda ince duvarlı bir borunun yarıçapını R bir olarak almamız söylenmiş. İçinden ortam sıcaklığından oldukça düşük sıcaklıkta ve bu sıcaklığı da T bir sıcaklığı olarak almamız söylenmiş bir akışkan geçiyormuş. Bu akışkanın ısınmasını engellemek için boruya yalıtım yapılacakmış ve yalıtım için optimum bir kalınlık değeri olup olmadığını birim uzunluk için belirlememiz isteniyor. Bu belirleme işlemini yaparken sürekli rejim ve tek boyutlu ısı transferi kabulünü yapacakmışız ve ışınımın etkilerini de ihmal edecekmişiz. Hemen soruya e, bakıp şekli bir geçirecek olursak elimizde ince duvarlı bir borumuz var, bir silindirimiz var. Bunun yarıçapını R bir olarak almamız söylenmiş. Çok ince bir boruymuş. Ve bunun dışına da ne yapıyoruz? Bir yalıtım uygulayacağız. Şöyle nokta nokta yalıtım olduğunu gösterecek şekilde belirleyelim. Bu yalıtımın optimum değeri var mı yok mu bunu belirleyeceğiz. Biz de yalıtımın yarıçapına R iki değerini verecek olursak dışarıda da ne var? Bir ortam var. Bu ortamın bir taşınım ısı aktarım katsayısı ve yeterince uzaklıktaki de T sonsuz sıcaklığı mevcut. Sorumuzu şekle de bu şekilde geçirmiş olduk. İçeriden de neymiş? T bir sıcaklığında akışkan geçiyor borunun. Bunu da şeklimize ekleyelim. Şimdi daha önceki derslerde de soru çözümlerinde de söylediğimiz gibi elimizde burada şekle geçirdiğimizde hemen daha kolay gözüküyor göz önünde olduğu için katmanlı bir yapı var. Katmanlı yapı olduğu zamanlarda ısıl dirençle çözüme gitmenin çoğu zaman daha pratik olacağını söylemiştik. Şimdi burada bakıyoruz ama ısıl direnç ağını ya da çözümlemesini kullanmamız için şartlarımız vardı. Sürekli rejim olması gerekiyordu. Sürekli rejim olduğunu bakın soruda görüyoruz. İkinci şartımız da neydi? Bu katmanlı yapının herhangi bir bölgesinde ısı üretimi olmayacaktı. Soruda ısı üretimi olduğuna dair bir bilgi de yok. Yani ısı üretimi olmadığını da görüyoruz. O zaman ne yapabiliriz? Bu soruda ısıl direnç ağını kullanarak yani ısıl direnç çözümlemesi yapabiliriz. Şimdi ısıl direnci oluşturacak olursak dışarıdaki T sonsuz sıcaklığından başlayarak bakın hemen T sonsuz sıcaklığını çizelim. İçeriye doğru, borunun içine doğru en başta ne var? Taşınım direnci var. Burada R taşınımla gösterebiliriz. Sonra yalıtımın dışındaki sıcaklık. Ondan sonra içeriye doğru ilerliyoruz. Yalıtımdan sonra ne var? Yani yalıtımın oluşturduğu taşınım direncinden sonra düzeltiyorum.
Yalıtımın iletim direnci var. Yalıtımın iletim direnci. Buna da R yalıtım diyebiliriz. Nereye geliyor? Ondan sonra borunun R bir çapına geliyoruz. R bir çapında dikkat ederseniz R birden sonra içeriye doğru boru çok ince olduğu için borunun kendisinin iletim direncini hesaba katmayacağız. Neden? Çünkü ince duvarlı bir boru olduğu, ince bir kalınlık olduğu için, duvarın kalınlığı düşük olduğu için buradaki iletim direncini ihmal edebileceğiz. Dolayısıyla burada T bir sıcaklığına kadar çizmiş olduk. Isıl direnç A'mız bu şekilde. Taşınım direnci yerine hangi formülümüzü kullanıyoruz? bir bölü H A formülünü kullanıyorduk. İletim direncine dikkat edeceğiz. Burada silindir olduğu için silindirin iletim direncini yazacağız. O da neydi? Ln dış çap bölü iç çap bölü iki pi K L idi. bir bölü H A'da açılım yaparsak alanı silindirin yanal yüzey alanından bahsediyoruz. Dolayısıyla buraya ne yazabiliriz? bir bölü H A yerine bunu da açarak ilerleyecek olursak bir bölü H iki pi R L yazabiliriz. Şimdi birim uzunluk dediği için L'leri bir alabiliriz. Yani L'leri işlem dışında tutabiliriz. Isıl direnç A'mızın genel formülü neydi? Hemen gösterecek olursak ısı transferi hızı sıcaklık farkının o sıcaklık farkına dahil olan toplam direnci bölümüne eşitti. Şimdi çizmiş olduğumuz bu ısıl direnç A için bu formülü açacak olursak T sonsuzdan T bire kadar bu sıcaklık aralığında olan toplam direnç, yani R toplam yerine ne yazacağız? Yukarıda bulduğumuz ln R iki bölü R bir bölü iki pi K. L'ler bir olduğu için birim uzunluk dediği için artık yazmıyoruz. Burada da bir bölü iki pi R H değeri kalacak. Isıl direnç A'mızdan bu noktaya kadar ilerlettik. Şimdi bu eşitliğe bakarsak o soruda bize ne soruluyordu hemen hatırlayalım. Optimum bir kalınlık değeri, yalıtımın optimum bir kalınlık değeri var mı? Yani yalıtımın optimum değeri olması ne demek? Yalıtımın amacı ne? Isı transferini minimize edecek. Yani ya Q'yu minimize etmemiz gerekiyor. Optimum derken kastımız Q minimize olacak ya da R toplam maksimize olacak. Çünkü nedir? Hemen ısıl direnç formülüne bakacak olursak, şuraya bakacak olursak nedir? Toplam direnci maksimize edersek zaten otomatikman ısı transfer hızı minimum değerlerine düşecek. Yani minimize olmuş olacak. Yani optimum yalıtım için şu iki şarttan birini zaten diğeri otomatik olarak sağlanıyor. Sağlaması gerekiyor. O zaman ne diyeceğiz? Bakın matematiksel olarak o zaman matematiksel olarak gösterimini yapmamız gerekirken önce mantık olarak kurmamız gerekiyor. Bu şartları sağladığında minimize ya da maksimize olduğunda, yani bir eğrinin minimum ya da maksimum noktasına bakıyorken ister maksimum ister minimum noktası olsun, o noktada e, ilgilendiğimiz fonksiyonun durağan bir noktada olması gerekiyor. Durağan noktada olması ne demek? Yani türevinin, birinci türevinin sıfıra eşit olması demek. O zaman ısıl direncin R'ye göre türevini aldığımızda durağan noktayı bulmak için sıfıra eşitlediğimizde, yani e, birinci türevini alıp sıfıra eşitlediğimizde durağan noktasını bulabiliriz. O zaman şimdi burada ne yapıyoruz? Burada R toplam ifadesinin, yani ısıl direnç toplamının yarıçapa göre birinci türevini alacağız. O zaman ısıl direnç formülünde toplam ısıl direncimiz de şuydu. Bulmuştuk. Değişken olan yarıçapı belirleyip bu yarıçapı R olarak ifade edip tekrar yazmamız gerekiyor ısıl direnç, toplam ısıl direnç formülünü. Burada değişken olan nedir? Soruda sorulan yalıtımın kalınlığı. Yani R iki yarıçapı değişken olandır. O zaman ısıl direnç formülünde ne yapabiliriz? Isıl direnç formülünde R ikiyi değişken değer olduğunu göstermek için R olarak yazabiliriz. Yani bakın R iki gördüğüm yere R yazıyorum. Neden? Değişken olduğunu göstermek için. Artı bir bölü, burada dikkat ederseniz zaten R iki yazmamışız. R iki yazmamız gerekiyordu. R ikiyi de değişken olduğu için R olarak ifade edecek olursak ne olmuş oldu bakın. Isıl direnç toplamımız R değişkeni cinsinden bu şekilde yazılabilir. O zaman şimdi ne yapacağız? Bunun R'ye göre diferansiyelini alacağız. O zaman burada diferansiyel kurallarını hatırlamamız gerekiyor. E, onları da hemen şurada kısaca gösterecek olursak ln x'in diferansiyelini aldığımızda ne eşitti? Bu bir bölü x'e eşitti kural olarak.
E, x üzeri n'in diferansiyelini aldığımızda bu da ne eşitti kural olarak? N çarpı x üzeri n eksi birdi. Yani şu kuralı şuraya uygulayacağız. Şu kuralı da şu ifadeye uygulayarak ısıl direncin R'ye göre diferansiyelini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. Şimdi bu ikisini uyguladığımızda önce ısıl direnç toplamında birinci terime uygulayacak olursak, yani matematiksel olarak birinci terimi aldığımızda ne oluyor? bir bölü R iki pi k eksi ikinci terime de şu kuralı uyguladığımızda eksi oradan geldi. iki pi h r kare oluyor. E bunu da neye eşitliyoruz? Sıfıra eşitliyoruz. Durağan noktasını bulmak için. Buradan matematiksel olarak şimdi ne yapacağız? İlerleteceğiz. Yani şunu eşitliğin sağ tarafına alacak olursak bir bölü R iki pi k eşittir bir bölü iki pi h r kare olmuş olacak. Bunu da ilerletecek olursak bakın ne oldu? iki pi'ler gitti. O zaman R K eşittir H R kare yazabilir miyiz? Yazarız. Buradan R'yi şu tarafa geçirirsek, H'yi de şu tarafa geçirirsek o zaman ne olmuş olur? R eşittir K bölü H değerine ulaşmış oluruz. Toplam direncin diferansiyelini alıp sıfıra eşitlediğimizde. Şimdi bu sonuç, yani R eşittir K bölü H noktasında toplam direnç maksimize mi oluyor, minimize mi oluyor? Buna bakmamız lazım. Dolayısıyla ne yapmamız lazım? İkinci türevini de almamız lazım. Ne yapıyoruz? Bakın, toplam direncin ikinci türevini, yani matematiksel olarak yine şu kurala göre ilerlersek, nereye yazmıştık? Şu kurala göre ilerlersek hem birinci hem ikinci terimi gösterdiğim kuralla ilerlettiğimizde R kare pi iki k artı bir bölü pi r küp h değerine ulaşıyor. Şimdi biz bu eşitlikte R gördüğümüz yere neyi uygulayacağız? R eşittir K bölü H değerini uygulayacağız. Bakın bunu uyguladığımızda matematiksel olarak ilerletelim. bir bölü bütün R gördüğümüz yere R eşittir K bölü H yazıyoruz.
Ne olmuş oldu? Buradan şunu paranteze alacak olursak iki tarafta da bir bölü pi K'nin karesi bölü H'nin karesi terimleri ortak olmuş oldu. Şunu şuraya K küp olarak yazabiliriz. Burada bu sadeleştirmeden sonra ortak paranteze aldığımızda bir bölü K eksi bir bölü iki K yaptığını göreceksiniz. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bakın burada şu ifadeye bakarsak eğer, şu ifadeye K ısıl iletkenlik, H taşınım ısı aktarım katsayısı, pi sayısı. Dolayısıyla bu ifade pozitif bir değer. İkinci ifadeye bakalım. bir bölü iki K bir bölü K'dan daha düşük olduğu için şu ifadede ne olacak? Pozitif çıkacak. Dolayısıyla pozitifle pozitifin çarpımı yine bize pozitifi verecek. Bu ne demek? Bu şu demek. Bu ikinci R toplamın, yani ısıl direncin R'ye göre ikinci diferansiyel terimi sıfırdan büyük demek. Yani biz ne demiştik? Eğer optimum yalıtımdan bahsediyorsak bu ya Q'yu minimize edecekti ya da R toplamı maksimize edecekti. Şimdi burada ikinci dereceden diferansiyel ifade ısıl direncin ikinci dereceden iki, ikinci türevini alırsak, yani bir başka deyişle sıfırdan büyük oluyormuş. İkinci türev testini hatırlamamız gerekiyor burada. İkinci türev testi bize ne diyordu? İkinci türev testi, eğer ikinci türevin değeri bizi ilgilendiren değer de sıfırdan büyükse bir minimumdan, yerel minimum noktasından bahsederiz. Eğer ikinci türevin bizi ilgilendiren nokta, yani R eşittir K H noktasındaki değeri sıfırdan küçük ise yerel maksimum noktasından bahsediyor oluruz. Şimdi burada ne çıktı bakın? Sıfırdan büyük çıktı. O zaman burada maksimum noktası değil, bir minimum noktası varmış. Halbuki biz ne demiştik? R toplamı maksimize edecek. Halbuki burada R toplam minimize olmuş oldu. Yani burada toplam direncin minimum olduğunu, maksimum olmadığını görüyoruz. Bu nedenle de optimum, optimum yalıtım kalınlığı yoktur diyoruz. Optimum yalıtım kalınlığından ziyade bulduğumuz bu R bölü R eşittir K bölü H değeri aslında kritik bir yalıtım yarıçapını gösteriyor. Kritik ifadesi de gösteriliyor silindirde R bölü K H değeri kritik yalıtım yarıçapı olarak da isimlendiriliyor. Hatırlayacak olursanız bu da dersten, sorumuz bitti burada ama e, yorumla birleştirecek olursak derste öğrendiğimiz yorumla, o zaman eğer aldığımız yalıtım yarıçapı R bu kritik değerden küçük ise K bölü H değerinden, yani ısıl iletkenlik bölü taşınım aktarım katsayısından küçük ise o zaman ne olacak? R'nin artmasıyla ısı transferi de artacak. Halbuki amacımız yalıtım yapmaktı. Eğer aldığımız R, uyguladığımız yalıtım yarıçapı kritik yalıtım yarıçapından büyük ise o zaman R'nin artmasıyla ısı transferi azalacak. Yani hedeflediğimiz noktaya ulaşacağız. Sağlamamız gereken durum bu. Evet, burada sorumuzu tamamlamış oluyoruz. Anlamadığınız noktalar varsa yorumlara yazarsınız, onları cevaplayacağım. Bir başka çalışma sorusunda buluşana dek hepinize sağlıklı günler diliyorum.